Çaresiz kalıyor insan sevince. Haydi yüreğine atma desene. İlahi kanun bu, kader değişmez. Bir kere güneşe batma desene. Ah bir görebilsen bendeki seni. Sıyırıp atamam tendeki seni. Nerede kaybettim dündeki seni? Kalbine şüpheyi tutma desene. Her suçu üstüme yıkacağına, sözlerinde haklı çıkacağına, aşka, aşka şaşı gözle bakacağına, gözlerine hile katma desene. Ne yapsak sevgili ırmaklar akar, seven sevdiğinin gözüne bakar. Acılar ağlatır, ateşler yakar. Hayata, hayata kaşını çatma desene. Hayata kaşını çatma desene.